Halim, çok yumuşak olan, şeytandan Allah'a sığınırım. İki topluluğun karşı karşıya geldikleri gün sizden geri dönenleri kazandıkları bazı şeyler dolayısıyla şeytan onların ayağını kaydırmak istemişti. Ama andolsun ki Allah onları affetti. Şüphesiz Allah bağışlayandır, yumuşak olandır. Şu an dünyada yaşayan insanlara kendilerini yaratan Allah'ın gönderdiği bir kitap vardır. Bu kitap onun katından 1400 sene önce Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiş olan ve hükümleri korunmuş olan Kur'an'dır. Kur'an son hak kitaptır. Allah Kur'an'ın içinde dünyada yaşayan insanlara neler yapmaları gerektiğini açık açık belirtmiştir. Uymaları gereken emirleri, sakınmaları gereken yasakları bildirmiştir. Üstelik bu kitaptaki emirlere uyarak hayatını Allah'ın rızasını kazanmak için çalışarak geçirenlerin sonsuza kadar cennette kalacaklarını müjdelemiştir. Uymayanların ise Allah'ın dilemesi dışında sonsuza kadar içinde kalacakları cehennemi ve onun içindeki azapları tüm ayrıntılarıyla anlatmıştır. Kur'an Allah'a yönelmek ve onun rızasını kazanmaya çalışmak için indirilmiştir. Allah Kur'an'da insanlara bilmeleri gereken her şeyi anlatmıştır. Hayatı, ölümü, cenneti, cehennemi. Fakat insanların birçoğu hak kitabın geldiğini bilmelerine rağmen onu okumaktan yüz çevirir. Hatta bir kısmı hayatları boyunca Allah'ın gönderdiği bu kitabı ellerine bile almazlar. Allah'ın ayetlerini göz ardı ederek dünya hayatına, dünya zevkine ve eğlencesine dalarlar. Ölümlerinden sonra karşılaşacakları hesabı ve ahiret hayatını ise hiç düşünmezler. Allah'ın yasaklarına uymadıkları gibi insanlara emrettiği güzel ahlakı da yaşamazlar. Mallarını, mülklerini kimseyle paylaşmaz, zorda olanlara yardım etmezler. Üstelik kendilerine iman etmeleri söylendiğinde biz ne yaptığımızı biliyoruz diye karşılık verirler. İçlerinden ancak çok azı Allah'a gerektiği gibi iman eder ve onun hükümlerini eksiksiz uygular. Anlattığım bu konu biraz düşünüldüğünde Allah'ın insanlar üzerindeki sonsuz merhameti ve şefkati açıkça görülebilir. İnkar edenler bile bile hak din ahlakından yüz çevirmelerine ve Allah'ın yasaklarını çiğnemelerine rağmen Allah onları hemen azaplandırmaz. Hatta onları dünya hayatında refah içinde yaşatır. Her türlü nimeti verir. Onlara iman etmeleri ve hak dine dönmeleri için süre tanır. Üstelik Allah gönderdiği dini çok kolay kılarak da sonsuz şefkatini göstermiştir. Ayrıca insanları unuttuklarından ve yanıldıklarından dolayı sorumlu tutmaz.
Kör olana, topal olana, hasta olana sorumluluk yüklemez. İnsanlara sabrı ve tevekkülü öğreterek omuzlarındaki yükü kaldırır. Bütün bu örnekler ALLAH'ın sonsuz merhametini ve şefkatini inkar eden insanların ise nankörlüğünü anlamak için yeterlidir. Ama insanın unutmaması gereken çok önemli bir nokta daha vardır. Allah aynı zamanda sonsuz adalet sahibidir. Ve dünyada da ahirette de insanların yaptıklarının karşılığını eksiksiz olarak verecektir. ALLAH'ın halim sıfatı Kur'an ayetlerinde şöyle haber verilir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah sizi yeminlerinizdeki rastgele söylemelerinizden, boş, amaçsız sözlerden dolayı sorumlu tutmaz. Fakat kalplerinizin kazandıklarından dolayı sorumlu tutar. Allah bağışlayandır, yumuşak davranandır. Yedi gök, yer ve bunların içindekiler onu tesbih eder. Onu övgüyle tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Ancak siz onların tesbihlerini kavramıyorsunuz. Şüphesiz o halim olandır, bağışlayandır. Şüphesiz Allah gökleri ve yeri zeval bulurlar diye her an kudreti altında tutuyor. Andolsun eğer zeval bulacak olurlarsa kendisinden sonra artık kimse onları tutamaz. Doğrusu o halimdir, bağışlayandır.